Selamlar herkese. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Raif Kamacı. Bugün sizlerle parasız girişimcilik nasıl olur, nasıl yapılır bunu konuşacağız. Gerçekten sıfır sermaye ile kimseden destek almadan parasız başladım. sekiz yılın sonunda şimdi yatırım yapar bir girişimci haline geldim. Peki bu nasıl oldu? Bu adımları nasıl anlattık? Ve diğer önemli bir konu, gerçekten sıfırdan başlayan birisi zengin olabilir mi? İnternette bu konuyla alakalı çokça video görüyorum bu aralar. İşte e, gerçekten fakir doğan birisinin zengin olma e, ihtimali inanılmaz düşük, hatta imkansız, olamazsınız, boşuna hayal kurmayın gibi durumlar. Ben sürece şöyle yaklaşıyorum. Aslında dedikleri doğru. Nasıl doğru? Gerçekten sıfırdan başlayan birisinin e, ciddi anlamda zengin olma ihtimali, hele ki yani böyle Elon Musk'lar, Jeff Bezos seviyeleri imkansız arkadaşlar. Nasıl imkansız? Bu imkansız kelimesini yüzdelik ihtimallere vurarak söylüyorlar. Yani yüzde o kadar düşük bir ihtimal ki buna imkansız diyebiliriz. Ha, onun haricinde bu zenginliğin fazla e, farklı seviyeleri var. Nedir bu seviyeler? İşte e, işte milyarlarca dolar, yüz milyar dolar üstü servet, işte on milyar dolar üstü servet, bir milyar dolar servet ya da yüz milyon dolar diye böyle aşağı doğru servet rakamını indirdiğimizde işte evet olasılık artıyor. Peki burada e, nereye gelebiliyoruz? Şimdi benim gözlemim şu. Gerçekten kafasını kullanan birisi toplumun çoğunluğundan daha fazla aylık gelir elde edebiliyor. Bu doğru. Yani şöyle örnek vereyim size. Ee, mesela e-ticaret yapacaksınız. Gerçekten e-ticaret yaparak normalde ayda otuz bin lira, kırk bin lira, elli bin lira maaş alacağınız e, durumlar yerine ayda iki yüz bin lira, üç yüz bin lira, hatta beş yüz bin lira kazanabileceğiniz durumlara geçebilirsiniz. Aylık gelirinizin artmasıyla ya da aylık net karınızın, yani cebinize koyduğunuz paranın artmasıyla servet sahibi olmak bambaşka şeyler. Servet sahibi de en kolay nasıl olabilirsiniz arkadaşlar? Ee, sahip olduğunuz şirketlerin değerini arttırarak. Sahip olduğunuz şirketlerin değerini arttırmak da bambaşka bir matematik. Oradaki matematikte şöyle e, ilkeler var. Birincisi, şirketinizin değerinin yükseldiğine veya ne kadar artacağına yatırımcıları siz ikna edersiniz. Tamamen serbest bir piyasa var. Evet, cirolarla, karlarla, yıllık hacimlerle, EBITDA'larla şirket değerleri belirleniyor. Ama yine neticedeki son şirket değeri şirket sahibiyle, yani girişimciyle yatırımcı arasındaki iletişime bağlı. Yatırımcı on milyon dolarlık bir değerleme üzerinden bir milyon dolar para yatırmaya ikna olursa ve yüzde on alırsa o şirketin değeri on milyon dolar olur. Ve o şirketin ciroları, karları veya yükseliş trendi aşağıya inmediği sürece de bu şirket değerlemesi artar. Bu işler böyledir. Borsadaki şirketler için de böyledir arkadaşlar.
Arz talep meselesi. Talep artar şirkete yatırımcı olmak için. Ee, burada da yani gerçekten varlık elde etmek için de, tırnak içinde konuşuyorum. Ee, bu tip şirketler büyütmeniz lazım. Şimdi ben bunların ikisine de oynadım. İkisine de oynayan birisi olarak size şimdi bazı gerçeklerden bahsedeceğim. Evet, fakir bir aileden gelip zengin olmak gerçekten imkansız. Nasıl imkansız? Olasılık olarak imkansız. O bir e, hocamız var hatta, adını unuttum. Ona da selam olsun. Gerçekten dediği şey doğru. Ama bu, o da zaten aynısını anlatmaya çalışıyor. Bu hayır çalışmayın, yatın aşağı, öyle bir şey yapmayın demek değil. Arkadaşlar bakın, zengin olmaya çalışan e, ekosistem ne kadar büyürse zengin olabilen kişilerin sayısı o kadar artar. Şimdi zengin olabilmek kavramı da neye bağlıdır? Başarıya bağlıdır. Yani başarılı işler yapmaya çalışan insanların sayısı artar. Başarılı iş yapmaya çalışan insanların sayısı artarsa bu insanlar çünkü anlayacak ki ortaya ancak bir değer koyabilirsek başarılı olabiliriz. Değerli iş yapan insanların sayısı artacak. Bunların sayısının artması demek de aynı şekilde bu değer eğitime bağlıdır diyen insanların sayısı artacak. Eğitim aynı şekilde eğitime değer verilecek ve eğitime verilen değer artacak. Burada ben böyle bir şey olmasını istiyorum. Bu ekosistemin büyümesini istiyorum. Büyümesinden yanayım. Ee, ama bu bir yarış. Bu yarışın e, bu yarışın yarışanlarının tamamı kazanamayacak. Bu yarışın e, işte top üçü olacak, ilk onu olacak, ilk ellisi olacak, ilk yüzü olacak, ilk bini olacak. Bu yarış böyle bir yarış arkadaşlar. Yani birinci olan e, milyar dolarlık bir e, şirket sahibi olacak. İlk ona girenler işte milyar milyarder olacaklar, dolar milyarderi vesaire, böyle ilerleyecek. Şimdi e, bazı maddeler hazırladım sizin için ve şunları konuşalım. Konu bir, parasız başlanmaz. Evet arkadaşlar, eğer hiç paranız yoksa, bakın hiç paranız yoksa boşuna girişimcilik oyunlarına kalkışmayın. Yani bir domain alamayacaksanız, bir domain alırken eliniz klavyeye böyle gidip geri gelecekse şu an siz hazır değilsiniz demektir. Aynı benim gibi başladığınızda ek bir ya da iki tane part-time işte çalışmak zorunda kalabilirsiniz. Veya ancak maaşlı bir işiniz varsa oradan arta kalan zamanlarda maaşınızı kendinize ufak tefek sermaye yapabilirsiniz. Şu anda bir Instagram hesabı açmakla, bir domain almakla girişimci olunabiliyor. Kendine ek paralar kazanılabiliyor. Birinci konu, evet, maaşla destekle başlamalısınız. İkinci konu öğrenme süreçleri, başarısızlık süreçleri ve tecrübe edinme süreçleri. Değerli dostlar, girişimci olacaksanız ve videonun en başında anlattığım birinci konuya e, odaklanacaksınız demektir. Yani İlk etapta aylık gelirinizi arttırma konusuna. Aylık gelirinizi arttırma konusu için de size çok değerli bilgiler lazım. Başkalarının elinde olmayan bilgiler lazım ve bunlarla işe girişmeniz lazım. Bu değerli bilgiler neler olabilir? İşte dijital pazarlama ile alakalı bilgiler olabilir. Herkesin gerçekten çok iyi yapamadığı işleri ele alıp çok iyi yapmaya çalışabilirsiniz. İşte reklam yönetmek gibi, reklam kreatifleri hazırlamak gibi, e-ticaret mağazaları hazırlamak gibi, e-ticarette insanların başarısını katlayacak veya insanları başarılı yapacak formüller, başarılı yapacak araçlar, hizmetler geliştirebilirsiniz. Bunlar için de yoğun bir öğrenme sürecine girmek zorundasınız. Bu yoğun öğrenme sürecinin sonunda tabii ki sizi başarısızlıklar bekliyor. Mutsuz müşteriler, başarısız e-ticaret projeleri, başarısız toplantılar, bu başarısızlıklar da sizi tecrübeli hale getirecek. İşte girişimciliğin ilk adımında kendinizi ufak tefek paralarla destekleyeceğiniz uzun bir yol sizi bekliyor. Belki bir yıl, belki altı ay, belki iki yıl bilemiyorum. Ama gerçekten uzun bir yol sizi bekliyor arkadaşlar. Yani insanların yüzde doksan dokuzu spor salonuna birkaç ay düzenli gidemiyorken e, bu videoyu izleyen herkes ne kadar bu işi, bu dediğim yolu geçebilecek bilmiyorum ama hepimiz bu yollardan geçtik. Depresyona girdik, yataktan çıkmak istemedik, her şey bitti diye düşündük. Ee, çok fazla böyle dönem oldu ama hiçbir zaman pes etmedik, hiçbir zaman e, bir gün bile hiçbir şey yapmadan geçirmedik ve hiçbir zaman da bu iş olmayacak artık deyip e, kalemi, bilgisayarı elimizden bırakmadık arkadaşlar. İkinci durum öğrenme, başarısızlık ve tecrübe dönemi. İkinci dönem. Üçüncü dönem vizyon geliştirme, biriktirme ve harcama dönemleri. Eğer işleri biraz olsun oturtturduysanız bu süreç sonunda bu ateşten e, böyle ateşle dolu o yolda yürüyüp bir şekilde o yolu bitirdiyseniz artık karşınızda şöyle bir durum bekliyor. Siz e, yaşıtlarınıza veya işte aynı süreci ilerleyip maaşı çalışan arkadaşlarınıza nazaran daha iyi kazanan bir basit bir girişimcisiniz. Evet, kendinize göre başarılı oldunuz. Belki ilk etapta başlarken şu kadar kazansam yeter dediğiniz durumdasınız ama hiçbir zaman elinizdeki para vizyonunuzdaki işleri finanse etmeye yetmez. Bu lafımı sakın unutmayın. Bu laf gerçekten duvara yazılacak bir laf. Hiçbir zaman elinizdeki projeler vizyonunuzdaki işleri finanse etmeye yetmeyecek arkadaşlar. Her zaman elinizdeki projeler için yatırımcı ihtiyacınız olacak. Daha fazla e, paraya ihtiyacınız olacak. Daha büyük bir ekibe ihtiyacınız olacak çünkü.
Burada da şöyle bir durum var. Eğer daha iyi yerlere gelmek istiyorsanız bu saatten sonra şirketinizin değerini arttırmak zorundasınız. Şirket değeri nasıl artar? Yatırım alarak artar. Yatırımcılar neye yatırım yaparlar arkadaşlar? Kişisel markanıza, tecrübelerinize, hırsınıza, ekip kurmanıza, yeteneklerinize, kısacası bilginize ve vizyonunuza yatırım yapar. Bilgi nasıl kazanılır? Kendinizi sürekli eğitimlere sokarak, sürekli farklı yerlerde bulunarak, network kazanarak kazanılır. Vizyon nasıl kazanılır arkadaşlar? Vizyon biraz harcadıkça kazanılır. Eğer bu aşamada e, hala işte oturduğum yerde kalayım, harcama yapmayayım. E, bakın size çok basit bir örnek vereyim. Ben her zaman kazandığım para ve şirketimin değeri arttıkça daha iyi bir evde oturdum, daha iyi bir muhitte oturdum, daha iyi bir arabaya bindim, daha iyi bir ofise gittim, daha iyi ekip arkadaşları aldım. Her zaman küçük küçük konularda kendimden çok daha yetenekli insanlar buldum ve onlara çok ciddi maaşlar, paylar, primler, bonuslar vermeye çalıştım. Hatta hisseler vermeye çalıştım. Ee, çok yüksek kiralar ödemek durumunda kaldım bazı süreler. Neden? Çünkü hepsi vizyonumu arttırmak içindi. Hepsi gerçekten kendime yatırım yapmak içindi ve bana o dönemler ya Raif salak mısın, ya Raif bu işler yapılır mı, e, işte bunlar boş harcanan para diyenlerin hepsi şu anda beni tebrik ediyorlar veya gizli gizli kıskanıyorlar. Çünkü ben oralara harcadığım paraların tamamını geri aldım. Bu sekiz yıllık süreç içerisinde belki de bulunduğum sektörde hem en çok para harcayan, hem de en çok para kazanan, hem de değerini en çok arttıran kişilerden birisi ben oldum bence. Çünkü hem şirketimin değeri şu anda inanılmaz yüksek, hem çok fazla bu süreçte para harcadım. Herkes bu süreçte ya durayım para biriktireyim işte bir dahaki ay kazanabilir miyim bilmem ne mi derken ben vizyonumu geliştirdim. Farklı networkler edindim. Farklı işler yaptım. Farklı pazarlara atıldım. Ve aynı zamanda e, vizyonumu geliştirdiğim için yatırımcılar da bu konuda epey ilgi gösterdiler. Yani yatırımcınızın sizin komşunuz olması kadar güzel bir şey olamaz herhalde. Öyle söyleyeyim, anlayın. Ya da e, berberinizin hem e, milyon dolarlık insanların hem milyar dolarlık şirketi olan insanların hem sizin saçınızı kesmesi ne kadar büyük bir lütuf değil mi? Ama bunu ancak kendiniz kendi hayatınızda planlayabilirsiniz. Diğer bir konu, evet, vizyonumu geliştiriyorum, harcıyorum, biriktiriyorum, büyüyorum. Ee, tüm kanallardan artık gelişmeye başladım. Artık bu iş nereye gider? Ekipleşme. Evet arkadaşlar, ekipleşme. Ekipleşmek zorundasınız. Çokça maaş ödemek zorundasınız. Büyümek zorundasınız. Abi A I modelleri çıkmış. A I artık inanılmaz iyi gidiyor. Şöyle böyle falan.
Hikaye, bullshit. Niye? Çünkü arkadaşlar hiç kimse size sağlam bir ekip arkadaşı kadar kazandıramaz. Şirketinize değer katacak en önemli şey headhunter'lık yapmak. Yani fazlasıyla yetenekli insanları bulup ikna etmek. Bu bir sanat. Bu bir sanat arkadaşlar. Sizden daha yetenekli insanları bulup ikna etmek zorundasınız. Ve bu da size büyük oranda stabil kazanç getirir. Bakın, geliriniz artıyor, şirketinizin değeri artıyor, ekibinizin değeri artıyor, stabil kazancınız artıyor. Stabil kazanç ne demek? Bugün en ölü zamanda bile o ay elde edeceğiniz net kar ya da kazanacağınız net para demek arkadaşlar. Diğer adım, işleri çoğalt, gelir kaynaklarını arttır. Yatırımcılar ve ekip her zaman vizyonunu genişleten ve işlerini büyüten patronu, girişimciyi severler. Peki ne yapmanız lazım? Yeni iş kollarına gireceksiniz ama farklı ekosisteme geçmeyeceksiniz. Bakın, bu süreçte yapacağınız en büyük hata e-ticaret ekosisteminde yürürken gidip arsa sahibi olmaya çalışmak, gidip ne bileyim araba galerisi açmaya çalışmak, gidip bir çiğ köfteci dükkanı açmak. Yanlış. Yapacağınız en önemli şey bulunduğunuz ekosistemde farklı çözümleri şirketli üretmek. Bakın bana, e-ticaret yapıyorum, tedarik şirketim var, lojistik şirketim var, Türkiye'de depom var, Çin'de depom var. Şirket kurulumu hizmeti veriyorum, bunların eğitimlerini veriyorum, firmalara danışmanlıklar veriyorum ve e-ticaret firmalarının reklamlarını yöneten bir reklam ajansım var. Bu kadar. Bu kadar. Çiğ köfteci açmadım. Araba galerisi açmadım. Gerek yok. Hepsinden daha fazla kazanıyor bütün şirketlerim şu anda. Ve bu, bunu size ilk elden, ilk ağızdan anlatıyorum. Zor mu? Zor. Benim gibi bir daha biri gelir mi? Çok zor. Milyonda bir. Nasıl? Nasıl bunu biliyorum? Nasıl bundan eminim? Bu ego mu? Değil. Peki bunu, bunu nasıl biliyorum? Çünkü geçtiğim yolları biliyorum. Yani her seferinde, her zorlukta, her challenge'da binlerce kişi eledim. Buradaki diğer durum da bu. Şu anda da birçok sorunla boğuşuyorum ama hiçbir zaman bırakmayı düşünmüyorum. Çünkü sorunlar her zaman fırsatları yaratır arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Mindset'inizi düşürmeyin. Kötü düşünmeyin, olumsuz düşünmeyin. Her zaman büyümeyi düşünün. Fırsatı düşünün. Çok çok büyük kaoslarda bile hiçbir şekilde moraliniz bozulmasın. Çünkü hepsi bir fırsat, hepsi, hepsi hayatında bambaşka bir kapı araladı. Burada bittim dediğim noktada inanılmaz fırsatlar elde ettim. Ama yatmadım. Savaştım. Burada bitti dediğim noktada atladım o uçurumdan. Böyle koşuyordum. Yani şöyle düşünün, koşuyorsunuz, sonra uçurum ama koşmaya devam ediyorsunuz. Çünkü bir şekilde oradan bir yere gitmek zorundasınız. Duramazsınız. Ve öyle yaptım. Her yerde inanılmaz büyük projeleri imza attım.
Son adım. Kendini eğit, network yap ve içerik üret. Benim YouTube videosu çekmeye ihtiyacım var mı? Bilmem. Coca-Cola'nın reklam yapmaya ihtiyacı var mı? Ya da çok daha büyük firmaların, mesela Jeff Bezos niye ekran önünde? Elon Musk niye Twitter kullanıyor? Niye podcastlere katılıyor? Arkadaşlar, içerik üretmek zorundayız. Hepimiz var olmak için, bildiklerimizi anlatmak için, gerçekten beraber başarılı olmak için, bu ekosistemi büyütmek için bunu yapmak zorundayız. Sektörde doğru bilgiye ihtiyaç var, gerçeklere ihtiyaç var, motivasyona ihtiyaç var, her şeye ihtiyaç var. Bakın her şeye. Sektör dolandırıcıya da ihtiyaç duyar, dürüst satıcıya da ihtiyaç duyar, motivasyoncuya da ihtiyaç duyar, herkese ihtiyaç duyar. Yatırımcıya da girişimciye de. O yüzden burası bir ekosistem. Bu ekosistemde var olmanın yolunu bulmak zorundasınız. Sektörde ve ekosistemde olabilmek için içerik üretmek benim için en büyük adımlardan birisi. Ve bu içerik üretmeyi düzenli hale getirmeye çalışıyorum. Network yapmak. Arkadaşlar, bugüne kadar yaptığım tüm projelerin tamamı network'üm sayesinde gerçekleşti. Yatırımcılarım network'ümle geldi. Yeni şirketlerimde yaptığım partnerlikler network'lerimle geldi. İnsanlar beni birileriyle tanıştırdı. Ben birilerini diğer insanlarla tanıştırdım ve ihtiyacım olan kişileri bulmam şu anda tek telefona bakar hale geldi. Yani şöyle düşünün, herhangi bir e, sorun yaşadım. Tek telefon, Türkiye'de herhalde tek telefonla şu anda istediğim her isme ulaşabilecek pozisyona geldim. Peki bu nasıl oldu? İşte bu network arkadaşlar. YouTube'da bununla alakalı güzel bir video var. Açın izleyin bence. Network İmparatorluğu kurmayla alakalı e, dediğimi çok iyi anlayacaksınız. Bir yerden sonra artık olay kendini eğitme, network yapma ve içerik üretme. Şu an benim bulunduğum durum da bu. E, çünkü niye? Bu üçünü yaptıkça yeni partnerlikler, e, çatı şirketimin değerinin daha çok artması, e, içerik ürettikçe yine aynı şekilde bunların olması ve kendimi eğittikçe yine şirketlerimin değerinin artması ve bunların değerinin artması benim aylık kazancımın artması, sahip olduğum hisselerin değerinin artması ve aynı zamanda daha büyük yatırımlar e, yapma konusunda bana yardımcı oluyor. Evet, yani yüz milyon dolarlık bir servetten hala çok uzağım. Milyarderlikten hala çok uzağım ama daha yirmi sekiz yaşındayım. Olur bence bir şeyler. Ben de ümitliyim. kırkımda, ellim, kırk, otuzlarım var, kırklarım var, ellilerim var. Ee, biraz daha sağlıklı ilerleyebilirsem, sağlık da bu konuda çok önemli. Biraz da sağlıklı ilerleyebilirsem, eğer ömrüm varsa Güzel noktalara gelmeyi planlıyorum. Umarım siz de gelirsiniz. Umarım hepimiz çok güzel noktalara geliriz. Ha evet, bu yaşımda çok daha zengin, çok daha varlıklı olabilir miydim? Evet olabilirdim ama ben de aralarda birçok yanlış hamleler yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Benden e, işte sekiz yılın sonunda benden daha az başarılı olabilirsiniz. sekiz yılın sonunda benden on kat daha başarılı olabilirsiniz. E-ticarette şu an benden sonra başlayıp benden daha yüksek e-ticaret ciroları olanlar yok mu? Var tabii ki arkadaşlar. Ama kıskanıyor muyum? Hayır, seviniyorum, mutlu oluyorum. Ekosistem büyüyor demek ki. Daha fazla e, müşteri var, daha fazla e, üretim var artık ve bunların hepsi mümkün. Ekosistemim büyüyor. Ben de daha fazla kazanıyorum. Önümüzde güzel zamanlar var. Şimdiden hepinize izlediğiniz için, buraya kadar geldiği için çok teşekkür ederim. Buraya kadar da izlediyseniz lütfen kanalıma abone olun. Böyle daha çok video paylaşmayı düşünüyorum. Aklınızdaki soruları yorum olarak yazabilirsiniz. Evet, elektrikler de gitti. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.